Arkadaşlar, bugün sahte Minecraft oynuyoruz. Amarina Ben haritayı hazırladım. Hayatta kalma. Reklam gelirse özür dilerim. Abone olun da işte reklamsız şeyler ol. Reklamsız yapayım şunu. Aa, bonus sandık. Yo, ben bonus sandık almadım ki. Yo. Şöyle şöyle. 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 Tane alayım. Ekmekler fena şey açlık dolduruyor. Elma alayım. Bir de çubuk alayım. Öbürlerine hiç gerek yok. Niye çıkamıyor? Ha. Köyde doğmuş zaten. Bu ne lan? Maden mi? Tam gireceğiz. O bo. Abo. Kurt mu? Kemik bulmak lazım. Kemik bulmam lazım. Bana kemik var. Minecraft'ı az da olsa biliyorum. Yatak almam lazım. Yatağı almam lazım. Bir sürü yatak var. Yatağınız var. Onu orada. Lan. Ben şey yapmadım mı? Ya reklam geldi. Ne reklam hala? Ben ayarlardan onu yapmadım mı? Ha, eşyam gitti o zaman. Alırım ki. Dur. İnşallah kaybolmamıştır. Onlar ne? Tam şuralarda ölmüştü. Demir golem nasıl vuruyor bana oradan ya?
Artık peki 4 mü yapmam lazım benim? Aa, tahta. Tahta lazım. Bana vuramazsın ki. Sen bana vurmayın. İmdat. İmdat, sapık var, sapık var. Çekil lan. İstemiyorum. Ne var? Ne var? Ne var? Yeni golem kesme taktiği. <laughs> F O 3 çıktı. Kurtlarla biraz da ben karışabilirim. Kurt var ama kurta karışmıyor. Sanık, sanık çok merak ettim. Giyeyim şunu. Giydim. Yuppi. Minecraft videoların gelmesini istiyorsanız abone olun. Şöyle bir fotoğrafına bak. Güzel ki. Niye bu kadar kasıyoruz? Bir geliştikten sonra madene ineceğiz. Ha, belki demir kazma falan çıkar yani. Hiç bilmiyorum. O zaman ben bir videonun başında yordum var. Denemek diyecektim de. Bunun da bir şey yok. Videonun başında öldüğümüz daha iyi. Şuralara falan da gideceğim mi? Videonun başında öldüğümüz buraydı değil mi? Yok lan, bura değildi. Sen ne reklamı anlatıyorsun abi?
Ha tamam, bak burasıydı. Şu sulu yerden. Havada blok mu var, ben mi yanlış görüyorum? Kazmalar elimizde. Lan burası da kötü. Ha, yok yok. Kömür kazalım. Seviyemi atlattırayım da. Umurumda değil ki kömür almak. Kimse var mı? Oo, demir. Demir cennetine geldik. Dik dik dink. Dım dım. Oo, burada fena demir, altın, elmas falan. Tuzak mı yaptı lan bana? He? Bir sürü demir kazacağım. Önüme çıkmış, ne yapayım? Almayayım yani. He. Oha oğlum, demir cennetine gidiyoruz biz. Bu ne? Hadi bir el altın da çıkarsın ya. Altın elmas da çıkarsın. Ben hiç odun kazmadım ha. Şuradan git. Eve biri geldi, al bakayım. Benmiş değilim. Gel lan creeper. Ama orada patlamaz. Birazdan madencilik yerine patlasaydım. Alo.
Ne yapıyorsun benim odamda?
Videoya çıkıyorum. Merhaba demek ister misin?
Yok.
<laughs> Ablamın sesini duyuyor musunuz hiç bilmiyorum. Şunu kapatmak istiyorum ya, önüme çıkmasın. Lan. Kömür çıkmaya başladı. Burası da kömür cenneti. Madenden çıktığımızda size demirleri göstereceğim. Hiç bilmiyorum ben de. İyi ki de buraya gelmişiz ama. Videonun başında gördüm. Ya patla. Ver bana, ver ver. Biz gideriz ormana, ormana. Burada demir var da. Burası dur lan, kirazlık ağaçtan çıkıyor. Değil mi? Aynen, akşam olacak. Biz gideriz ormana, ormana. Çıkışa doğru gidiyorum herhalde. Şuradaki demirleri alalım. Burada bitiyor o zaman ben de şu demiri alıp gideyim. Sonra hep elmas çıkarmış karşıma. Bu merdiven gibi diyorum. Bu krallığa mı gidiyor yani? Merdiven yapmışlar buraya resmen. Bu şey çıkış. Evet, şöyle gidelim. Anan Enderman. Enderman'e kesecek kadar güçlü müyüm ki?
Gözüne bakmayacağım Enderman. O pislik gözüne bakmayacağım. Ben eğiliyor mu? Neye eğiliyorum? La. Anana. Hiçbir şey yokmuş. Vihu. Kömür. Oha. Ben niye crafting table yapmıyorum acaba? Ben neden çıktım acaba? Akşam yani. Şuradan meşe ağacı kırayım. Mal mıyım ben? Biz gideriz ormana, orman. Lan reklam. Senin.
Biraz kalksana yataktan.
Biraz kısa bir yolculuktan sonra. Hiç kapatamam biliyor musun? Lan nerelere gittik? Nerelere gittik acaba? Bu ne lan? Oo, arabalara bak. Heh. Anana zombiye bak. Anana avradı. Anana avradı. Aa, kaç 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 kaç. Sağ solu, sağ solu, sağ solu. Ananı. Ay, bebek zombi var. Ben ne biçim?
Akşam olması çok kötü oldu. Evet, en baştan mı başlıyoruz şimdi? Evet arkadaşlar, çok masum bir video. O zaman biz videoyu mu bitirsek? Gerçekten bitirelim. Kaç dakika oldu lan video? Ben videoyu bitiriyorum. Abartmayalım yani bu kadar.